Çok çok uzun bir zaman oldu. Aslında videoyu böyle yapmak istemezdim. Yani farklı bir video atmak isterdim. Ama bu konu hakkında konuşulması gerekir. Yani ülkenin gerçekten çığırı çıktı. Size adaleti anlatmak isterim. Yani şu anda olmayan şeyi. Şöylece Wikipedia'ya bakalım. Adaletin tanımını anlatıyor. Burada diyor ki, adalet en geniş bağlamda hem adil olanın sağlanmasını hem de felsefi açıdan neyin adil olduğunu tartışmasını içerir diyor. Bunların hepsini kısaca özet geçecek olursam, her toplum kendi adaletini kendisi sağlar. Yani adalet aslında toplumun vicdanıdır. Onu rahatlatan şeydir. Rahatlatan dediğim o kötü anlamda düşünmeyin. Mesela bir toplumda bir hırsızlık yaptığında hırsızın elini keserken bir diğer toplumda ise o hırsıza yardım ederler, psikolojik destek verirler ki bir daha hırsızlık yapmasın. Kimine göre doğrudur, kimine göre yanlıştır. Ama mesele şudur. Belirli suçlarda, belirli işlenen suçlarda, yani insanlık dışı suçlarda bütün toplumlar artık ortak karar almaya başlarlar. Seri katilleri mesela yok ederler. Ceza verip hayat boyu emekliye ayırmazlar. Ödül gibi. Ya da basit bir şekilde birisine sokağın ortasında el uzattığı zaman onu sağlam bir şekilde kolunu bacağını kırarlar. Yan komşumuz İran'ı anlatalım. Yani şeriat diyoruz da bakın şeriat ya da fark etmez. Amerika'da da bile elektrikli sandalye var. Demek istediğimi şimdi anlayın. Lafı götünden anlamayın. İran'da küçük bir şehir var. Marend şehri. Tebriz'in yakınlarında. 5 tane geri zekalı, 5 tane it oğlu it, hayvan oğlu hayvan bir tane kıza el uzatmışlardı. Ne yaptılar biliyor musunuz? Bunları şehirde gezdirdiler. Bilmem nelerine jop soktular halkın önünde. Halk bunları dövdü. Sağlam bir şekilde jopla dövdükten sonra bunları götürdüler, astılar. Ve astıktan sonra cenazelerini ailelerinin önüne attılar. Alın yetiştirdiğiniz çocukla gurur duyun der gibi. Şimdi dediğim gibi adalet kavramı çok sıkıntılı bir kavramdır. Yani halktan halka değişir, toplumdan topluma değişir. Eğer adalet olmazsa çok çok daha büyük bir sıkıntı olur. Şimdi Drakula'yı hepimiz tanıyoruz. Kont Drakula, kazıklı voyvoda. Suçluyu da suçsuzu da kazığa oturtuyordu. Ama caydırıcılığı vardı. Onun zamanında ki polis bu kadar bilgiye ulaşamıyordu, suç işlenmedi. Bakın, Voyvoda'nın kontluğunda suç işlenmedi. Çünkü suç işlemeye kimsenin götü yemiyordu. Ha, tabii ki ben durup katilleri ya da seri katilleri kazığa oturtalım demiyorum. Adaletin caydırıcılığı olması lazım. Keskin kılıç derler ya. Çünkü o kılıç keskin olmazsa sana yumruk atarlar. Sokağın ortasında kafana sıkarlar. Kenarda köşede sana el uzatırlar. Hakkını yerler ve sen seni koruyana gidersin. Yani o keskin kılıca, güvendiğin adalete. Ve bir bakarsın ki elini koluna sallaya sallaya insanlar dışarıya çıkıyor. Yüzüne güle güle. E ben senden yardım istemiştim demiştin. Sen beni koruyacaktın. Ve bir yerden sonra artık sen de dersin ki madem beni korumuyor ben de kendimi korumaya başlarım. İşte burada daha da büyük problemler başlar. Artık bakıyorsunuz son zamanlarda gelişen olaylara, her gün yeni bir olay Ve her gün daha da çirkinleşiyor. Ve insanlar buna artık şaşırmıyor. Çünkü alıştılar. Alıştığın zaman tepki gösteremez. Zaten bakın yani şimdi biz haberleri artık haber kanallarını insanlar seyretmiyor. Herkes zaten eleştiri kanallarına bakıyor. Çünkü artık direkt onlar anlatıyor birçok olayı. Twitter ya da YouTube'daki kanallar olmasa insanlar ne yapacak bilmiyorum. Ha, tabii bu iyi bir şey. Ciddi söylüyorum. Hakikaten birbirlerinden haberdar olması insanların gerçekten güzel bir olay. Yani illa bir şeyin araştırılması için sosyal medyada insanların ona tepki mi göstermesi gerekiyor? Yani sistem illa böyle mi çalışması gerekiyor? Yani çarkın dönmesi için böyle bir şey mi yapılması gerekiyor? Normal bir şekilde tanınmayan bir insan böyle bir olay olsa adalet arayamayacak mı? İşte sıkıntı burada. İnsanlar düşünüyor. Ya aynı olay benim başıma gelirse Allah korusun. Yani YouTube'da karşınıza çıkıyor belgeseller, mafya belgeselleri. Sedat Peker'in itirafları vardı bir zaman, herkes çerez alıp seyrediyordu. Kan şey zamanı, korona zamanı. Şimdi bakıyorsun garip garip gruplar çıkıyor yani ne bileyim Daltonlar, Şirinler, ne bileyim şeyler, Redkitler. Hepsini seyrediyorsun. Diyorsun oğlum ne oluyor lan? Ben bir tek normal vatandaş olarak kaldım ülkede. Çünkü gerçekten o duruma gelmeye başladık. Belirli zamanlarda bizim asıl sıkıntılarımız ekonomik ve göçmen problemleriydi. Şimdi ise bakıyorsun adalet de problem olmaya başladı. Çünkü insanlar adaleti hissetmek istiyor. Adaleti görmek istiyorlar. Ama görmeyince bir yerden sonra artık insanlar gerçekten sinirlenmeye başlıyor. Ve bu sinir biriktikçe birikiyor, biriktikçe birikiyor ama bir yerde patlayacak. Hakikaten iltihap gibi. İlla diyorum yani herkes belinde silahla mı gezecek ki en sonunda artık insanların birbiriyle sıkıntısı olduğunda çekip birbirlerini vuracaklar. Öyle mi sağlanacak bu durum? O raddeye gelince mi bir şeyler yapmaya çalışacağız? Yani kültür ters işlemeye başladı. Yani artık sanki bir kültür oluşmaya başladı. Bir insan bir yere yükseldiği zaman sanki o gücün zehirlenmesini yaşıyor ve kötüye kullanıyor. Kendi menfaati için kullanıyor. Ve bu piramit şeklinde düşünün işte. Her yere yayıldı. Kültür haline geldi. Çünkü o gücü kullanmadığında salak ve aptal gibi görünüyorsun. Salağa bak. Sadece kendi işini yapıyor. Durum böyle görünüyor artık. Yani görüyorsunuz işte. Yani yolsuzluk yapıp para aklayanlar geziyor ortalıkta. Utanmadan bir Instagram'da post paylaşıyorlar. Çünkü onlar da şöyle düşünüyorlar. Biz yapmasaydık başkası yapacaktı. Genel olarak baktığımızda durum iyiye gitmiyor. Gerçekten iyiye gitmiyor. Çok fazla sıkıntı çekiyoruz. Ve sıkıntılar gitgide azalmıyor, hiç artıyor. Sabrediyoruz, sabrediyoruz. Tamam. Ama yani ne uğruna? Sıkıntıyı çekiyorsundur, en azından sonucu bilirsin. Mesela para biriktirirsin bir iş için. Sıkıntı çekersin, yemek yemezsin, daha az yersin, harcamazsın, beli sıkarsın. En azından düşünürsün ki ben bunu alacağım. Ne için? Ne için sıkıntı çekiyoruz? İşte soru bu. Ne için biz susuyoruz? Ne için adaleti istiyoruz? Yani kısacası bunu hak edecek ne yaptık? Bunu sormak istiyorum. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Yani ne söyleyebilirim, ne katabilirim ki fazla? Ya da benim söylediklerim bir şey mi değiştirecek? Anlatmak istediğim bu. Şimdilik hoşça kalın.